Hadis Kur'an'a uygunsa kabul edilir.
Evet.
Gerçek Müslümanın vasfı budur. Hadisi kökten külliyen reddetmek zaten aklın kârı değildir. Ya peygamber hayatını hiç konuşmadı demek anlamına gelir bu. Sezar'ın konuşmasını kabul ediyorsun.
Evet.
Firavun'un konuşmasını kabul ediyorsun. Nimrot'unkini kabul ediyorsun. Herkesi kabul ediyorsun. Peygamberin konuşmasını kabul etmiyorsun. Bu olmaz. Dolayısıyla Peygamberimiz de tabii ki güzel konuşmalar yaptı. Kur'an'a uygun olanlar geçerlidir. Kur'an'a uygun olmayanlar da geçersizdir. Ama münafıklar dana gibi böğürüyorlar. Tayyip Hoca'nın bu sözüne karşı. Daraldı adamlar. Ya Kur'an'a uygun olan hadisi kabul ederiz diyor.
Evet.
Niye daralıyorsunuz ki?
Maşallah.
Bir de ahir zaman hadisleri şöyle oluyor. Şimdi hadis Kur'an'a uygun mu değil mi? Ha, biz bunu bilemiyoruz. O zaman bir ölçü daha var. Hadis aynısıyla çıkarsa doğrudur.
İnşallah.
Hadis aynısıyla çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Doğru.
Evet.
Evet.
Mesela iki uçlu kuyruklu diyor.
Evet.
Uzun kuyruğu olan iki uçlu bir yıldız çıkacak. Mehdi devrinde. Çıktı mı?
Çıktı.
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 İlk defa oldu.
Evet. Diğer yıldızlardan daha parlak olacak diyor.
Evet. 6 kez daha parlak.
Oldu mu? 6 kez daha parlak. 6 kez.
Evet.
Görülmemiş bir şey.
NASA'nın açıklaması. Evet.
Tabii. Diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamete gidecek diyor Peygamberimiz. Doğru mu?
Doğru.
Gitti. Diğer,
Hatta yönünü de veriyor. Doğudan batıya diyor.
evet. Doğudan batıya doğru gidiyor. Öbürü batıdan doğuya doğru. Bu da doğru. Peki bu kuyruklu yıldız çıkmadan önce yağmurlar azalıp kıtlık oluştu mu?
Oluştu.
Oluştu. Bunu söyledi mi Peygamber? Söyledi.
Evet. 3 yıl diyor hatta, tam 3 yıl oldu.
Aynısından çıktı. 3 yıl evet. Ekonomik kriz olacak diyor o dönemde diyor. Sonra yağmurlar bollaşıp insanlar yağmurdan şikayet edecek diyor. O da oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Oldu. Hadis doğru muymuş?
Doğru.
Doğru. Maşallah.
Doğruymuş. İşte ey münafıklar, Resulullah bir şey söyledi mi? Doğrudur o.
Maşallah. Elhamdülillah.
Boş yere çırpınmayın.
Evet.
Ey münafıkun ve münafıkat.
İnşallah.
Ve ondan evvel de bir kuyruk yıldızı çıkacak diyor.
Evet.
Bak. Hale kuyruklu yıldızı.
Çıktı. Evet.
O da çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı.
Maşallah.
Ondan da bırakmıyor Peygamber. Diyor ki ayrıca Betlehem'de çıkacak.
Evet.
Betlehem. O da çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı.
Maşallah.
Hepsi aynı devirde aynı zamanda olacak diyor.
Evet.
Mehdi'nin zamanında. Hepsi Mehdi zamanında oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Evet, elhamdülillah.
Irak, Suriye işgal edilecek diyor.
Evet.
Edildi mi?
Edildi.
Edildi. Depremler çoğalacak diyor. Ama çok fazla artacak eskiye göre. Yüz binlerce sene öncesinden şu ana kadar depremler belirli bir derecede gitmiş. Ama 1990'lardan sonra, 99'lardan sonra akıl almaz tırmanmış, 10 misli, 20 misli daha yükselmiş.
Evet.
Bu oldu mu?
Oldu.
Oldu. Peygamber doğru söyledi mi? Söyledi.
Maşallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan ayında 15 gün arayla ay ve güneş tutulması olacak. İki kere tekrarlayacak diyor.
Evet.
Maşallah.
İki kere tekrarladı mı?
Tekrarladı.
Oldu. Fırat'ın suyu kesilecek diyor. Barajda kesildi mi?
Kesildi.
Kesildi. Bak geçen gün Irak'ta açıklama. Resmi açıklama. Fırat ve diyor Dicle'nin suyu azaldı. Bu da Mehdi'nin çıkış alametidir.
Maşallah.
Bu da oldu dedi.
Maşallah.
Yani Iraklı yetkili.
Evet.
Resulullah ne derse bunlar oluyor.
Maşallah, evet.
İsim veriyor hocam. Esed'i ismini veriyor Peygamberimiz.
Hem Beşir hem Esed diyor. Esat diyor.
Tabii tabii hepsini.
Evet.
Maşallah.
Abdullah isimli diyor bir münafık çıkar diyor. Müslümanları fesada götürür diyor. Fırat'ın kenarında olurlar diyor. Dinsiz olurlar diyor. Din düşmanı olurlar diyor.
Maddeye, materyalizme düşkünlükleri anlatıyor.
Tabii aynen. Münafıkların acayip ağırına gidiyor bu.
Evet hocam.
Ey münafıklar! <laughs> Ey gafil münafıklar!
Evet.
Siz istediğiniz kadar direnin. Bu olmuş. Şerefli peygamberimizin bu güzel sözleri tahakkuk etmiş. Siz çırpındıkça biz daha çok anlatacağız.
İnşallah. Maşallah.
Evet şimdi,
Mehdi de zaten ilk ve büyük alameti.
evet Mehdi'nin çıkışı ilk büyük alamettir.
Şunları. Evet.